Merhabalar arkadaşlar, veri iletişiminde yirmi dördüncü dersimizdeyiz. yirmi dördüncü derste Checksum kontrol toplamı e, hata sezme tekniğini göstereceğim. E, bir önceki derslerde hangi hata sezme e, tekniklerini görmüştük? Parity ve C R C hata sezme tekniklerini görmüştük. C R C'de bir üreteç fonksiyonuyla gönderilecek bizim bitlerimiz vardı. Bir e, gönderilecek verimiz vardı. E, yani üreteç fonksiyonunun en yüksek dereceli terimini gönderilecek veriyle çarpıp daha sonra e, bu çarpıldıktan sonra çıkan sonucu üreteç fonksiyonuna bölüyorduk. Kalanı gönderilecek veri bitinin sağ tarafına ekliyorduk. Eğer bunları hatırlamıyorsak şu an söylediğim şeyleri bir önceki videoyu, bir önceki iki videoyu hatta tekrardan izlemenizi tavsiye ederim. yirmi ikinci videoda anlatmıştım çünkü e, C R C'yi anlatmaya yirmi ikinci videoda başlamıştım. Checksum hata sezme tekniği, yani kontrol toplamı da deniyor. Bize e, on altı bitlik bir e, on altı bitlik bit dizisi verilebilir. Bu bit dizisi görüldüğü gibi on altılık tabanda, on altı bitlik dedim, özür dilerim. Bit dizimiz on altılık tabanda. Biz bunu ikilik tabana çevirmemiz gerekiyor. İkilik tabanda da her e, bir on altılık tabanda yazılmış değeri ikilik e, sistemde e, dört bitle ifade ediyorduk. Yani on altılık tabanda en yüksek kaç yazılabilir? on beş yazılabilir. Bunu şuradan da hatırlayabilirsiniz. onluk tabanda en yüksek biz dokuz yazabiliyorduk. on altılık tabanda ise bir eksi on beşe kadar yazabiliriz. on beşi biz kaç bitle ifade edebiliriz? Ee, minimum. dört bitle ifade edebiliriz. sekiz, dört, iki, bir şeklinde gidiyordu. Topladığımız zaman bunun değeri de e, dört tane biri yan yana yazarsak şurada bakın on beş olarak bulacağız. Ee, biz sorumuzu çözümüne geçelim. Bize bu şekilde e, bir bit dizisi verilmiş. on altılık tabanda yazılan. Biz bunu on altı bitlik alanlar şeklinde ayıracağız. Yani on altılık tabandan ikilik tabana çevirme işlemi yapacağız. on altı bitlik alanlar ikili değerlere dönüştürülecek daha sonra. Yani şu dört bit dört bit ayıracağız. Daha sonra bunları e, on altı on altı şeklinde çıkıyor. Birazdan göreceğiz alt kısımdan. Şurada görüldüğü gibi. Daha sonra bire tümleyenini alıp gerekli işlemleri yapacağız. İlk önce biz şurada verilen bit dizisini dörder dörder yazalım alt alta. Hexadesimal şeklinde. Hepsini dörder dörder yazdığımız zaman kırk beş çift sıfır çift sıfır doksan beş çift sıfır çift sıfır kırk çift sıfır üç V on bir B kırk, gördüğünüz gibi burada B kırkı almadık. Şurada B kırkı almadık. Neden almadık söyleyeceğim. C otuz yedi E D sıfır dört C sıfır A sekiz, C sıfır A sekiz, sıfır bir otuz üç. Bunu da yazdık. Hexadesimal şeklinde bunları yazdık. Burada B kırkı yazmadık arkadaşlar. B kırk ne, neden yazmadık? Burada hata olduğunu düşünün. B kırk, e, bu on altı bitle on altılık tabanda yazılmış dört bitlik veri gitmemiş olsun karşıya. Biz buradaki hatayı nasıl algılayacağız? Bunu göreceğiz birazdan. B kırkı yazmadık o yüzden. E, bu bizim I P başlık, e, standart olarak verilmiş halidir. E, standart olarak I P başlığı yirmi byte'dan oluşur. Burada da on tane bizim, e, dörderli veri bitlerimizden var. Bu her bir dörtlük iki byte ile ifade ediliyor. Yani her iki tanesi bir byte'ı temsil ediyor. Burada on tane var toplamda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane dört bitlik bloklardan var. Bunun her bir dört bitlik blok iki byte ile, e, gösterilir. Yani boyutu iki byte'tır. Toplamda iki çarpı ondan yirmi yapıyor. Bu bizim standart I P başlığımızdır. Yani yirmi byte. Buradaki hepsini tek tek alt alta yazdık. Sadece B kırk almadık. B kırktaki hatayı da burada, e, iş, gerekli işlemleri yaptığımızda nerede hata olduğunu bulacağız şimdi. C R C ile. Yani gönderilemeyen, e, şu B kırkı bulacağız. Burada yani bilmemiz gereken on altılık sistemden ikilik sisteme dönüşüm. Bunu hatırlamıyorsak şimdi çok basit bir yolla hatırlatacağım size arkadaşlar. dört, e, dört bitle nasıl ifade edilebilir? Neden burada dört bit kullandık? Çünkü az önce dediğim gibi on altılık sistemde en büyük sayımız on beşti. on beş ise dört bitle ifade edebiliyoruz minimum olarak. Minimum ifade edebileceğimiz bir sayısıyla gösteriyoruz. dördü ikilik sistemde sıfır, bir, sıfır, sıfır şeklinde kodlarız. Görüldüğü gibi şurada bir kısaltma olarak, e, aklımıza bulunsun diye yazdım. sekiz, dört, iki, bir. Bu bizim her birine denk gelen değerimiz. beşi ise sıfır, bir, sıfır, bir ile ifade ediyoruz. Sıfırlar ise sıfır, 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 sıfır şeklinde ifade ediyoruz. Bunları sırasıyla hepsini bulacağız. sıfırı sıfır, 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 dokuzu bir, sıfır, bir, bir, sıfır, sıfır, bir, beşi ise sıfır, bir, sıfır, bir şeklinde ifade ediyoruz. Sıfırların hepsini ayrı ayrı sıfır, sıfır, dörtlük, dörtlük yazıyoruz hepsini. Daha sonra yani bu şiir gibi oldu bildiğin. Yani dörtlüklerimiz var. Güzel soru yani.
dört sıfır bir sıfır sıfır ile ifade ediliyor. Sıfırlar sıfır ile ifade ediliyor. Bunu da yazdık. Burada üç biliyoruz bunu sıfır sıfır on bir. Şurada sırf şunu göstermek için buraya geldim. Harfleri nasıl yazacağız? Bunu hatırlamayan arkadaşlar vardır. Harfleri nasıl ifade ediyorduk? A'yı biz on ile gösteriyorduk. B'yi on bir ile, C'yi on iki ile, D'yi on üç ile, E'yi on dört ile, F'yi ise on beş ile gösteriyorduk. on altılık sistemde. F'nin karşılığı neymiş? on beşmiş. O zaman hepsi bir olacak. bir, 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 dört tane bir. birin karşılığı üç, sıfır, bir tane birdi. birin karşılığı yine üç, sıfır, bir tane bir var burada. C'nin karşılığı C'miz on iki ile ifade ediliyordu. on iki ise bir, bir, sıfır, sıfır ile gösteriyoruz. E bizim on dört ile on dördün kısaltılmasıydı. on dördü ise en sondaki sıfır oluyor. Diğerleri bir. üçü sıfır sıfır bir bir ile gösteriyoruz. yediyi sıfır üç tane bir ile gösteriyoruz. E'yi on dörttü. D'miz on üçtü. onu ise on bir sıfır bir ile gösteriyoruz. Bu şekilde her birini arkadaşlar on altılık sistemden ikilik tabana çeviriyoruz. on altılık tabandan ikilik tabana çevirdikten sonra burada e, ikilik tabanda çevrilmişlerin bire tümleyenini alıyoruz. Yani bu ne demek? Şu gördüğünüz gibi on altı tane burada ikilik tabanda yazılmış bitimiz var. Bunların her birinin tam tersini karşı tarafa yazacağız. Sıfırın tam tersi neydi? birdi. bir yazıyoruz. birin tam tersi sıfır. sıfırın tam tersi bir, bir. sıfırın tersi bir. Bu şekilde tam tersini alıyoruz yani. Burada bire tümleyen alınıyor. Her birinin sırasıyla tersini alın arkadaşlar. Karşılıklarını göreceksiniz. Şurada seçim aracı var. Kalem yok mu? Yok. Bir dakika. Okuma modundan çıkalım. Okuma modundan çıkıp tekrar girdik. Şimdi kalem aracını fosforlu kalemle göstereyim ben size hepsini. Yani her birinin karşılığını görüldüğü gibi. Şurada bunun karşılığı. Burada bunun karşılığı. Burada karşılığı. Şu toplama işleminin sonucu. Karşılığı ise burada. Tam terslerini aldık hepsinin. Her birinin. Bakın arkadaşlar, burada hiçbir hata yapmamaya dikkat edin. Hele ki on altılık sistemden e, ikilik sisteme geçerken hata yapabilirsiniz. Yazarken.
Bu şekilde hepsini tek tek yaptık arkadaşlar. Daha sonra bizim burada toplama işlemleri var. Toplama işlemlerimiz var. Onları yapacağız. Onları ise nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi her birinin tersini yazdık. Şu an alt alta toplama işlemlerini yapacağız arkadaşlar. Ee, şu iki tanesini ilk önce toplayalım. Ne çıkacak? bir ile sıfır toplayın bir. bir ile bir toplayın sıfır. Elde bir var. Şu an elde birimiz var. Elde bir ile gideceğimiz için e, sıfır sıfır yan yana gelene kadar eldemiz devam edecek. bir ile sıfır toplayın. Bir de elde sıfır. bir bir, bir de elde bir. E, burası sıfır. Bir ellimiz var. Ellimiz vardı yine. E, bir ellimiz olduğu için e, sıfır oldu. Daha sonra tekrar devam ediyor. bir, bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır, bir, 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 sıfır, bir ve ellimizi de buraya yazıyoruz bire. Zaten arkadaşlar şu bir ile sıfır toplayınca bir, bir birden sonra burada bir elle var. O zaman sıfır ile bir yan yana geldiğinde her zaman sıfır bir olduğunda sıfır, bir ile bir geldiğinde bir yazacağız. Bakın alt alta sıfır varsa eğer sıfır sıfır gelmediği sürece ellemiz devam edecektir. sıfır sıfır hiç olmadığı için alt alta burada devam ediyor. sıfır bir bir gördüğümüz yere bir yazıyoruz alta. Böyle hızlı bir şekilde yapabiliriz bunu. Pratik şekilde. Elimizi en başa kaydırıyoruz arkadaşlar. Bunun altına yazıyoruz bire. Daha sonra şunun tersiyle topluyoruz. üç tane bir ellimiz vardı. bir. Elimiz yan tarafa kayar. O zaman sıfır olan yerlerin hepsine sıfır yazacağız. sıfır, sıfır, bir, bir geldiği zaman bir yazıyorduk. bir, sıfır, bir, bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır, bir, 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 sıfır, bir. Yani sıfır, sıfır alta gelmediği sürece az önce söylediğim gibi sıfır varsa eğer içinde sıfırı direkt aşağı indiriyoruz. bir, bir geldiği zaman elde ile var bir yazılır. Bu tarafta tekrar birimiz var bizim arkadaşlar elde. Bunu da yine tutup en başa atıyoruz ve bir sonraki e, bloğun yani bit dizisiyle topluyoruz. Hem elde bir önceki bit dizisi, elde ve bir sonraki bit dizisi. Bu şekilde toplaya toplaya gidiyoruz. bir, elde var bir şu an. sıfır, sıfır, bir, sıfır, bir, bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır, bir. Şunu şunu toplayın bir. Burada bir kayma olmuş. Dikkat edin bunu da yazarken. bir, sıfır, sıfır geldiği için direkt bir yazıyoruz arkadaşlar. Bakın bir, bir, elde var bir, sıfır, sıfır toplayınca ne oluyor? Eldemiz buraya bir olarak geçiyor. bir. Daha sonra bir, bir toplayınca elde o yok burada. sıfır kalır. Bir sonraki adıma bir atar. bir tekrardan tutup en başa götürüyoruz. biri buraya yazdık. Daha sonra bir önceki bit dizisi, elde biti ve bir sonraki bit dizisi tekrar toplama işlemi yapıyoruz. bir, bir, sıfır, elde var bir, sıfır, sıfır, bir, Ellimizi kaybettik burada. bir olarak yazdık. sıfır. Bir ellimizi şu an tekrar kazandık. bir, sıfır, bir. Ellimizi kaybettik. bir, sıfır, bir, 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 sıfır. Bir elli biti kazandık. sıfır çıkar bir elli bitimiz olduğu için. Bir elli bitimizi buraya yazdık. Bir elli bitini en başa yazıyoruz. Daha sonra yine bir, sıfır, sıfır, sıfır. Bir elli biti kazandık. sıfır, bir kaybettik elli bitini. sıfır, elli bit kazandık. sıfır, bir, elli bitimiz hala duruyor. sıfır, elli bitini kaybettik. bir, bir, sıfır, elli bit kazandık. bir, bir, elli bitini kaybettik burada. sıfır. Burada herhangi bir elli kalmadı. Başa top dönüp bir önceki bit dizisiyle bir sonraki bit dizisini topluyoruz. sıfır, elli biti kazandık. bir, pardon elli bit olduğu için sıfır gelir. Burada bu hatalar kesinlikle dikkat edin. sıfır, bir elli bitimiz vardı. sıfır, bir, elli bitini kaybettik. bir, bir, sıfır, elli bit kazandık. sıfır, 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 sıfır ve bir, elli bitini de burada kaybettik. Yine elli yok. Bir sonraki bit dizisiyle topluyoruz. Topladığımız zaman bir, bir, sıfır, sıfır, elli bit kazandığımız için sıfır, bir, bir, elli bitini kaybettik. bir, sıfır, bir, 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 sıfır, bir. Arkadaşlar burada sakın hata yapmayın bunlarda. Daha sonra şunun karşılığı olanı yazıyoruz. Burada da sarıyla çizmemişim. Bunun da tam tersini aldığımız zaman bir, bir, elli bit olmadığı için şurada herhangi bir bit yok. bir, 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 sıfır, elli bit kazandık. sıfır, elli bitimiz devam ediyor. sıfır, bir, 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 sıfır, bir, elli biti bir. Daha sonra elli bit ile son olarak topladığımız zaman sıfır, elli bitimiz devam ediyor. sıfır, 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 sıfır çıkar. sıfır, sıfır, elli bitimizi burada kaybettik. bir, sıfır. Daha sonra aynısını indiriyoruz. sıfır, bir, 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 sıfır, bir. Bunun karşılığı on altılık sistemde neydi arkadaşlar? Tekrardan çıkan sonucumuzu on altılık sisteme çeviriyoruz. on altılık sisteme çevirdiğimiz zaman burası on bir yapar. Şuranın on dört çıkar şuradan. Şuradan dört çıkar. Buradan ise sıfır. on bir neydi? B'ye eşitti on altılık sistemde. B on dört E'ye eşitti dört, yine dört, sıfır. Bakıldığı zaman checksum B kırk olarak bulundu. Yani burada eksik olan dört bitlik veri bloğunu bulmuş olduk. Arkadaşlar Checksum'da bu kadar. Checksum'la ilgili farklı türde örnekler de var. Bunları da çözeceğiz. Umarım bu derste faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum dersinizde. İyi günler. Görüşmek üzere. Bu kaçıncı dersti? yirmi dörtte yirmi beşinci dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.